Evet sevgili Euro Truck Kaptanı severler, son sürüm ETS oyunu severler, sevgili kardeşlerim. Sizlerle bir gece, güzel bir başkent gecesinde Ankara AŞTİ'deyiz. Hep gündüz videolar çektik, bir de gece videosu çekelim dedik. Evet bu kat bakın boş. 1.30 arabaları gelecek. 12.30 arabaları gidiyor. Ve aşağısı da gelip yolcuyu alıp tekrar giden araçların olduğu yer. Bakın aşağısı bayağı bir kalabalık. Evet şimdi biraz da öğrenci tatil zamanı olduğu için sizlerle özellikle gece bir AŞTİ görüntüsü alalım dedik arkadaşlar. Evet biz de yolcuyuz. Gece 1.30 metro arabasıyla İstanbul'a gideceğiz. Sizler için Esenler'de de bir çekim yapacağız. Bayrampaşa'da 15 Temmuz Demokrasi Otogarı'nda ve güzel bir AŞTİ akşamından hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Sizi güzel bir manzarayla baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın aşağısı bayağı bir yoğun trafik var. Star Diyarbakır, bizde de vardı bu oyun. Otobüs modu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir Ankara başkent akşamından şöyle otobüslerin tamir olduğu, yakıt aldığı yerler. Aynı oyunumuzla birebir arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok güzel bir görüntü. Güzel bir manzara. Evet, şu an AŞTİ tamamen boş. Gündüz bu boşluğu bulamıyoruz tabi. Bakın Varan Turizm, aynı otobüste biz de video çekmiştik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel. Şurada da bekleyen otobüsler gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Star Diyarbakır çıkacak. Çok güzel bir görüntü. Bütün otobüs severlere Ankara akşamından sevgiler, saygılar sunuyorum. Evet arkadaşlar, sevgili Euro Truck Kaptanı severler, devamlı dışarıyı çekiyorduk. Şöyle yazıhanelerin olduğu iç kısmı da şöyle bir sizlere gösterelim. Gördüğünüz gibi yazıhaneler. Bakın burada Mahir Irak'a otobüs. Mahir Turizm. Az ileride Azerbaycan Starok. Yurt dışına da bayağı giden araçlar var. Gördüğünüz gibi burası da yazıhanelerin olduğu kısım. Gece saat 1'i geçtiği için AŞTİ <laughs> biraz boş tabii. Evet şöyle bakalım. Şuralarda bankamatikler var. Villa.
Evet, burası da diğer yazıhanelerin olduğu kısım. Burası biraz hareketli. Evet arkadaşlar, şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi yazıhanelerin olduğu kısımlarda çekmiş olduk. Sevgiler, saygılar. Evet arkadaşlar, gece saatimiz 3. Metro dinlenme tesislerindeyiz. Bolu Dağı'ndayız. Oyunumuzdaki tesislerin aynısı gördüğünüz gibi metro dinlenme tesisleri. Evet, Metro Park dinlenme tesisleri. Aynı birebir oyunumuzla aynı arkadaşlar. Bir video çekeyim, dur. YouTube kanalına atacağım seni. Evet arkadaşlar, yıkamacı arkadaşımız gecenin saat 3'ünde ekmek parası böyle bir şey işte, bakın. Toprağım kolay gelsin.
Sağ ol dayı.
Ne demek istersin bizi izleyen dinleyicilerimize?
Bir şey diyeyim.
Herkese sağlığı diyorsun.
Aynen abi.
Allah herkese sağlık versin. Evet, Metro Park dinlenme tesislerindeyiz. Gördüğünüz gibi bizim aracımız burada. Gece 3. Yolculuğumuz biraz sonra moladan sonra İstanbul yolculuğumuz devam edecek. Aynı oyunumuzla birebir arkadaşlar. Metro Park dinlenme tesisleri. Bakın şuradan da gösterelim. Metro Park dinlenme tesisleri. Otobüs izleyicilerimiz çok iyi bilir. Mola verdiğimiz yer, evet, bir metro daha geliyor. Bakın arkadaşlar, bu metro değil, turist arabası olabilir. Firmasız. O da molaya girdi. Bizim aracımız bu. 50 ACV 394. Turismo, çok rahat, çok güzel geldik. Gerçekten metro farkıyla rahat bir şekilde geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sabah saat 6:30 Metro Samatra tesislerindeyiz. İstanbul'a giriş yaptık.
Saatimiz sabah 6:30. Evet, aracımız Metro 50 ACV 394. Saatimiz sabah 6:30. Hepinize Samatra'dan sevgiler, saygılar. İstanbul'dayız, saat 6:30.